İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldığım yazmaları tek tek göstermek istiyorum. Hanımlar biraz aldım, çok da almadım. 12-13 tane falan aldım. Şöyle desenlerini göstereceğim. Yeni desenler, Cenk yazma hepsi. Cenk marka, fiyatlarını da söyleyeceğim. Hanımlar kimden aldığımı da söyleyeceğim buradan. Ben 33 liradan aldım ama şu an fiyatlar 36 lira. Ümran Kalkan Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Instagram ise Çeyizci Ümran diye geçiyor. Oradan da Ümran Kalkan'a ulaşabilirsiniz. Almak isteyenlere söylüyorum buradan. Nereden aldın diye soran çok olacak. O yüzden tek tek söylemek istedim. Ben bu şekilde bakın lacivert bir renk aldım. Şöyle siyaha da benziyor ama koyu lacivert. Şöyle rengi de gayet güzel. Çok hoş bir renk. Desenli. Bu arada bunları hepsini tek tek sizlerle beraber yapacağız inşallah. Sırayla dediğim gibi hepsini tek tek yapacağız. Şöyle ben bu rengimi hemen kenara alarak diğer rengimi göstermek istiyorum. Bu şekilde koyu bir pudra. Bakın Cenk marka hepsi. Markası da zaten üzerinde yazıyor. Kokusu çok çok güzel bu arada. Kokuları çok güzel. Siz de yazma yapacaksanız gerçekten Reyyan veya Cenk markaları yapabilirsiniz. Ben diğer markaları tavsiye etmiyorum çünkü iğne oyası göz nuru gerçekten. Hani senelerce kullanılan oyalar. O yüzden yapıyorsanız düzgün kaliteli yazmalara yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu rengimizi de kenara alalım. Şöyle bakın, ben bu rengi çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir renk. Şöyle açmak da istiyorum. En sevdiğim renklerden. Şöyle çok çok güzel. İçinde yeşil yok ama buna uygun çok da güzel modeller var. Bunun da fiyatı zaten hepsinin fiyatı aynı. 33 liradan aldım ama dediğim gibi yetişebilen 33 liradan alabilir. Şu an elinde mevcut birkaç tane daha var. Ama fiyatlar 36 olacağını kendisi söyledi. Buradan da hani yalancı durumuna düşmek istemiyorum. Bakın bu renkte var. Ben bunu da çok beğendim. Gerçekten çok güzel renkler. Yani dediğim gibi hemen oyalayıp takmak istiyorum. O kadar ki beğendim. Çok güzel renkleri. Şöyle bu renkte böyle. Hemen diğer rengime geçiyorum.
Çok renk çeşidi olmadığı için ben az aldım. İnanın renk çeşidi olsaydı bir 30 tane almayı düşünüyordum. Bakın bunun rengi de gayet güzel. Petrol mavisi. Şöyle. Son olarak bir tane daha var. Bu da pudra. Şöyle desenli güzel bir renk. Hanımlar, diğer aldığım renkler düz yazmalar. Onları da göstermek istiyorum. Bu arada çubuğum sallanıyor. Şöyle hemen diğerlerini de göstermek istiyorum. Dediğim gibi düz yazmalar. Böyle gri almıştım. Bakın taba rengi diye geçiyor. Çok da güzel bir renk. Bir de siyah almıştım. Beyaz almıştım. Bakın bir de koyu nil rengi. Bunun rengini çok soran oluyor. Yeşil yeşil gibi ama koyu nil diye geçiyor. Şöyle hepsini almıştım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Güvenli alışveriş yapabileceğiniz bir adres. Ümran Kalkan. Facebook sayfası, Çeyizci Ümran Instagram sayfasından alışveriş yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.